Herkese merhaba, ben Tolga Cenil. Bugünkü videomuzda Covid on dokuz salgını sırasında otobüs ve uçak seferleri nasıl yapılıyor onu göstermeye çalışacağım. Şu anda Bursa'dayım. Bursa Otobüs Terminali'ne gidiyorum. Bursa Otobüs Terminali'nden otobüse bineceğim. Burada Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsleri var. Direkt Sabiha Gökçen Havaalanı'na otobüs kaldırıyor. Yaklaşık bir buçuk saatte Sabiha Gökçen'e ulaşabiliyorsunuz. Oradan da uçağa binip Adana'ya gideceğim. Bakalım ee, nasıl? Terminal kalabalık mı? Havaalanı kalabalık mı? Uçaklarda ve otobüslerde oturma düzeni nasıl ayarlanmış? Bunların hepsini videomuzda size göstermeye çalışacağım. Evet, şu anda Bursa'da Acemler Kavşağı'ndan terminale doğru devam etmekteyim. Bu kısımda zaten trafik her zaman yoğun oluyor Bursa'da ama bugün ekstra bir yoğunluk var. Ee, pandemi mandemi dinlemiyor. Herkes sokakta arkadaşlar. Trafik oldukça yoğun, sıkışık bir trafikte terminale doğru ulaşmaya çalışıyorum. Evet, ilk durağımıza geldik. Bursa Şehirler Arası Otobüs Terminali. Oldukça kalabalık. Herkes ama en azından maskesini takmış. Burada yemek kısmı var. Bu ön tarafta eskiden bir sürü sandalyeler, masalar vardı. Ama onlar kaldırılmış tabii. Pandemi önlemleri dolayısıyla. Şöyle etrafı biraz gezelim. Bakalım millet oturuyor, abiler çalışıyor. Sıkıntı yok. Tabii kalabalık oldukça ama herkes bir yerlere gidiyor. Bak kedicik de gidiyor. Evet. Bu tarafta da yemek yenecek yerler, masalar, sandalyeler vardı ama onları da kaldırmışlar. Neyse, çok fazla içeride dolaşmayıp hemen dışarı çıkalım. Ben şimdi şu tarafa gideceğim. Orada Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsleri var. Daha önce söylemiştim, direkt Sabiha Gökçen Havaalanı'na o otobüsleri kullanarak gidebiliyorsunuz. Kahveciler açık. Bakalım otobüs kalabalık mı? Uygulama şöyle: Büyükşehir Belediyesi'nin Sabiha Gökçen otobüslerinde ee, koltuklar tek kişilik. Bir tane tek kişilik koltuk, bir tane çift kişilik koltuk şeklinde bilet satıyorlar. Çift kişilik koltukta oturabilmeniz için soyadlarınızın aynı olması gerekiyor. Eğer soyadlarınız farklıysa çift kişilik koltukta oturamıyorsunuz. Aileler yan yana oturabilsin diye böyle bir uygulama yapılmış. Evet, otobüs bakalım. Evet, burada B B Bus olarak geçiyor. Bursa Büyükşehir Belediye Bus. Şu karşıdaki sarı otobüsle gideceğiz. Saat birde kalkacak otobüs. Saat şu anda on iki otuz. Bu arada bayağı bir trafik vardı. Normalde on iki on üç dakikada geldiğim yolu bugün otuz beş dakikada geldim. Evet, otobüsümüz burada. Bekleyenler de var. Otobüsün son beş dakika kala, kalkış saatine beş dakika kala kapıları açıyorlar. Bir barkod sistemiyle bagajları alıyorlar. Evet. Bakalım şurada Starbucks'ın kahveleri de varmış. Şöyle bir kenarda sessiz sessiz bekleyelim. Evet, otobüsün kapıları açıldı. Birazdan bineceğim. Çok kalabalık değil galiba. Şunu göstermek istedim size. Otobüsün Royal Cert sertifikası var. Safe Covid on dokuz diyor. Daha doğrusu şöyle diyor. Safe Covid on dokuz. Yanlışlık olmasın. Böyle bir sertifikası varmış. Güvenli seyahat edecekmişiz. Girişte de şöyle lütfen maskenizi takın diye bir uyarı var. El dezenfektanı da var ama çok sağlıklı gözükmüyor. Neyse, hadi bakalım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu Royal Cert firması da her şeye sertifika veriyor arkadaş. Asansörlerde Royal Cert sertifikası, otobüslerde, havaalanlarında, uçaklarda, hastanelerde falan filan. Adamlar parayı götürüyor. Otobüse geçiyorum artık. Bir iki üç dakika kaldı kalkmasına. Boş. Fazla yolcu yok herhalde. Ee, daha önce otobüse binmeden önce ateş ölçmek gibi bir uygulama vardı. Onu kaldırmışlar. Kimsenin ateşini ölçmüyorlar. Direkt otobüse geçelim. Evet. Otobüs boş. Zaten yanımdaki koltuk boş olacaktı ama önüm ve arkam da boş. İyi bari. Ateş ölçmüyorlar dedim ama otobüse binince ölçüyorlarmış. Daha önce otobüse binerken ölçüyorlardı. Ama bir profesyonel ateş ölçmeci.
Sabiha Gökçen Havaalanı'na geldik. Girişte birazcık kuyruk vardı ilk kapıda, batı girişinde. Onun için ileriye doğru devam edeceğim. Bu kapıdan girmeyeceğim. Ben Flash Pass giriş kapısını kullanacağım. Normal giriş kapısında bayağı bir kuyruk var. Şimdi biraz sonra göreceksiniz. Güvenlikten geçmeden önce bile kuyruk oldukça uzun. Kapının dışına kadar gelmiş. Ben şuradaki Flash Pass'i kullanacağım. Flash Pass ücretli bir uygulama. Ama bazı bankacılık uygulamaları ya da bazı operatörler ücretsiz hizmet sağlıyor. Beklemeden içeri girebiliyorsunuz. Flash Pass'i kullandığınız zaman ikinci güvenlikten de bekleme yapmadan geçebiliyorsunuz. Flash Pass'i kullandık. Bakın gözüküyor yok. Öbür tarafta bayağı bir kuyruk vardı. Havaalanının içine girdik. Oldukça boş. Ben Pegasus kullanacağım. Pegasus'un desklerini görüyorsunuz. Bomboş, kimse yok. Burada eee, pandemiyle gelen yeni bir kural var. Uçağa bagaj almıyorlar. Sadece bilgisayar çantanızı, el çantalarını, bebek çantasını alabiliyorsunuz. Bagajınız varsa ve deskte de kuyruk varsa onu kullanmak istemiyorsanız şu arkadaşları kullanarak kendi bagajınızın üzerine barkodunu yapıştırıp uçağa verebiliyorsunuz. Boş, kimse yok. Şimdi ben önceden check-in'imi yapmıştım. Onun için online check-in kiosklarını bulup uçuş biletimi çıkartacağım. Dış hatlar giden yolcu bomboş. Zaten çok fazla uçuş yok herhalde. Evet, burası biraz kalabalıkmış ama her zamanki kalabalık yok. Bakalım barkodumuzu nereden çıkartacağız?
Onu bulalım. Öbür taraf. Anadolu Jet, Pegasus bu tarafta olabilir.
İkinci güvenlikten de Flash Pass'i kullanarak beklemeden geçtik. Şimdi bakalım uçağımız hangi kapıdan kalkacakmış, onu öğreneceğiz. Şimdi havaalanlarında uçaklar bazen direkt kapılara yanaşıyor. Bazen de kapıdan sizi otobüsle alıyorlar ve uçağa götürüyorlar. Şanslıysam direkt kapıdan uçağa binerim. Çünkü öbür türlü otobüs oldukça kalabalık oluyor. Bakalım kapı belli olmuş mu? on altı on iki yüz sekiz B. iki yüz sekiz B bu tarafta. Evet, içerisi de çok kalabalık sayılmaz. Çok daha kalabalık olduğu günleri görmüştüm Sabiha Gökçen'in.
Ama az da değilmiş ya yolcu sayısı. Neyse, şimdi otobüslerde bahsetmiştim. Tek tek oturuyoruz ama uçaklarda böyle bir uygulama yok. Uçaklarda bildiğiniz daha önce nasılsa üçer üçer oturuyorsunuz. Bunu şöyle bir açıklama getiriyor hava yolları. Uçaklarda işte HEPA filtreli havalandırmalar varmış. Virüsler bulunmuyormuş. Uçağın havası temizleniyormuş falan filan gibi bir açıklaması var. Şöyle biraz daha etrafı gezelim. Kapıya doğru gideyim. iki yüz sekiz B kapısı. Bu arada uçak bileti ve otobüs bileti alırken tabii ki H E S kodunuzu da belirtmeniz gerekiyor. iki yüz sekiz, evet. Sanırım üst katta olduğumuz için direkt uçağa binebileceğiz. İyi bari. Vallahi çok da kalabalık değil. Ben size söyleyeyim. Rahat rahat havaalanına gelebilirsiniz. Zaten HEPA filtre de var, değil mi? Starbucks açık bu arada. Havaalanlarında biliyorsunuz fiyatlar çok yüksek. Bununla ilgili çok önemli bir bilgi vereyim size. Sabiha Gökçen Havaalanı'nda alt katta, ben şimdi giden yolcudayım. Giden yolcu üst kat oluyor. Gelen yolcu kısmında ee, yürüyen merdivenlerden indikten sonra sağ tarafa dönüyorsunuz. En dipte bir market var. Bu marketten normal fiyatlarla alışveriş yapabiliyorsunuz. Yiyecek kısmı da var. Sandviç yaptırabiliyorsunuz, tost yaptırabiliyorsunuz. Köfte, makarna, pilav gibi yemekler de var. Ve normal fiyatlar. Aklınızda bulunsun. Sabiha Gökçen'e gelirseniz gelen yolcu kısmında sağ tarafta en sonda. Bu da böyle önemli bir bilgi. Biliyorsunuz pandemi önlemlerinden dolayı e, yemek yemek, kahve içmek yasak restoranlarda. Paket servisi izin veriliyor ama havaalanında izin vermişler. İsterseniz Starbucks'ta oturup kahvenizi içebilirsiniz. Ya da Kentucky Fried Chicken'da oturup tavuğunuzu yiyebilirsiniz.
Lütfen dikkat, Sayın Berkin Karakaş güvenlik kontrol noktasına müracaat özel bir rica olunur.
Attention please. Last call. Passengers booked on Anadolu Jet Airlines flight number T K.
Hoş geldiniz, merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Adana'ya geldik. Adana havaalanındayım şu anda. Sizinle seyahatimiz burada sona eriyor. Benimki devam edecek. Adana'dan ben karayolunu kullanarak bir arkadaşım var burada. O beni alacak ve Urfa'ya devam edeceğim. Adana'ya geldik. Bu arada Adana Havaalanı hakkında bir şey söyleyeyim. Türkiye'nin en kötü havaalanı herhalde. Adana'ya yakışmıyor. Bildiğim kadarıyla Adana'ya bir havaalanı yapıyorlar ama yıllardır yapıyorlar. Çok küçük. Sanırım iki tane falan kapısı var. Ee, böyle bir yer işte. Adana'ya geldik. Hava güzel. Uçak oldukça kalabalıktı. Yanımda doluydu. Ama en öndeydim en azından. Öyle bir avantajım oldu. Bu videomuzda Covid on dokuz salgını sırasında uçakların ve otobüslerin durumunu göstermeye çalıştım size. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.